O zaman video açılışını yapıyorum ben. Arkadaşlar merhaba. Bugün Berkay'la son V S'mizi atacağız.
Hımm, merhaba.
Kanalın son V S'si. Gerçi son değil. Bundan sonra bir de Diana'yla Berkay'ın sevgilisiyle Hale ablanız V S atacak. Ondan sonra başka da V S olmayacak kanalda, onu söyleyeyim. Atarsak Rıza'yla falan belki atarız. Onun dışında V S olmayacak. Bu arada Berkay'la üçüncü V S'miz değil mi Berkay? Sebebini söylemek ister misin?
Evet, bu bu bizim de son V S'miz olacak abi. Sadece ikimizin.
Umarım. Berkay'la daha önce kayıt alarak, e, Berkay'ın da kanalı var bu arada.
İnşallah.
Açıklama kısmına ekledim linkini. Onunla V S attık. Bir bende ses yoktu. Ses sıkıntısı vardı. Bir Berkay'da ses sıkıntısı oldu. O yüzden bu üçüncü V S'miz. Umarız bu sefer başarırız Berkay.
Umarım son olur.
<laughs> Nasıl sıkıldın benden?
Hayır, V S'den sıkılmadım da. üç tur Premiere Pro açıyorum. Edit yapıyorum. Sonra siliyorum. Sonra bir daha yapıyorum.
Benle de aynı. Bu sefer başaracağız ya, inanıyorum ben.
Hadi bakalım. En azından ısındım bu süreçte.
Kuralları artık ezberledin zaten. Hani videolarda da biliyorsundur.
Evet, evet.
Kendin oyun oynayanı da ezberledim. İstediğin silahla bir yapıyoruz. Sonra senin seçtiğin bir silahla. Sen misafir olduğun için. Bir de senin seçtiğin silahla V S atıyoruz. Ee, benim build'i zaten biliyorsundur.
Tamam.
Klasik.
Evet, evet, onu artık, eee, deneyimledim.
<laughs>
Nereye koyuyoruz?
Burası iyi ya. Şimdi karakter serbest. İstediğini alabilirsin. Gibraltar da alabilirsin. O P ama alabilirsin yani.
Yok. I ıh.
Almayacağım mı? Tamam, beni biliyorsun.
Yok.
Ben genelde Pathfinder, Octane vesaire.
Tamam, boyumuz aynı olsun yine dediğim gibi.
Tamam. İlk beşe kadar, ilk beş round sen şurada ol. Bunun arkasında. Yerini biliyorsun. Ben de şunun arkasında başlayayım.
Tamam.
Sonra e, adil olsun diye yer değişelim.
Tamam, olur.
O zaman hazır mıyız?
Şeyi de abi o zaman şey yapalım.
Ha.
Aklıma geldi.
Ney?
Hani benim istediğim silahla yapacağız ya bir sonrakini.
Ha ha.
Onda da Lifeline versus Lifeline yapalım.
Olur. Olur, hiç fark etmez. Ne istiyorsan.
Tamam.
Senin main'in yani.
Hı hı.
<laughs> Bir insan niye Lifeline main'ler ya?
Yani onun boyutlarını
Support ruh.
Ama çok oynayınca şimdi şeye de alışıyorsun ya, boyutuna, şekline şemaline.
Ha, boyunu aynen aynen. Eğimin yüksekliği falan aynı oluyor.
Aynen.
O zaman başlatıyorum Berkay.
Bunlar bahane tabii. Ben hazırım.
Bak başlatıyorum.
Hazırım.
<laughs> Tamam.
Kaydı kontrol ettim.
Ben şu an eminim kayıttayım da. Ses var mı onu bilmiyorum. Umarım vardır. Berkay neredesin?
Eee, bir şey yapayım mı, göstereyim mi? Allah!
Gördüm gördüm, tamam. Tamam tamam gördüm, sıkıntı yok.
Bir ufak. A! Evet.
<laughs>
Şaşırmadık. Ama bunu bir yapmam gerekiyordu. İlk gelenek oldu artık.
Evet evet.
Böyle başlamamız gerekiyordu.
Aslında genelde tek yiyerek başlıyorum ben.
Tamam.
Bana tek atıyorlar.
İşte ben olunca.
<laughs> Niye be? Sen de yeni nesil Kraber'cılardansın. Kraber'cılardansın.
Vallahi senden iyi öğrendim ama abi.
Eyvallah. Bak mesela öldüm.
A, çok iyi grapple atmasaydım. Ah!
Ay Berkay, no scope attım, kusura bakma.
A! A, abi yok estağfurullah. Bunlar şey, bunlar mutlu oluyorum mesela.
<laughs> Öyle mi? Teşekkür ederim, eyvallah.
Evet, evet. No scope'da mutlu oluyorum. Bir tane şansım oluyor, onu da yiyorum ya.
<laughs> Tek şansın tek atmak. Hani body vurmak yerine head vursaydın eğimi biraz daha yukarı.
Evet, gerçekten öyle.
Tamam, G G.
Öldüm ki yine.
Kim demiş? Oo helal, çok güzel. İşte aradığımız lezzetler.
Deneme. Bunu denemeseydim belki de alamayacaktım.
<laughs> Ha bu arada dur yazayım, yazmayı unuttum.
Deneme bir iki üç. iki bir aynen. Ben hazırım.
Başlattım.
<chuckles>
Ne oldu? Oo, jump shot falan.
Galiba yok öyle bir şey ama. Hayır ya. Evet, evet. Yok, yok. O kadar değil.
<laughs>
Şımarmanın lüzumu yok. Böyle flick shot falan denedim havada.
Şey, no scope denedin değil mi? <laughs>
No scope'u flick atarak denedim.
Hava durmak çok zor değil aslında. Böyle belli bir ivmeyle geliyor ya. Hani gideceği yer, o eğim belli oluyor da.
Kraber'ın o eğilmesi, köpürtmesi, değil mi?
<laughs> Evet evet. Anlayamazsınız. Where are you mate?
Gösteriyorum bir olursa, uygunsa.
Uygun uygun.
Allah kahretmesin. Ya hayır. Refleks farkı diyoruz biz buna.
İyisin iyi. İyisin iyi. Oy tek. Çok güzel, çok güzel.
Onu
Çok güzel.
İşte stres altındayken daha iyi oluyor böyle şey. Allah.
<laughs> Acaba nereye gittin?
Bir de Pathfinder oynamayı şey yapabilsem.
<laughs>
Deep Heirloom aldım değil mi?
Evet ya. <laughs> Bana da abi ne olur alma diye yalvaranlardan Berkay bu arada. Pathfinder'ı almayayım diye. Ha bu arada yayındayken sağ olsun hani e, desteğini esirgemediğine benim Heirloom'u çıkarttıran da
Evet, evet, bu arada.
You are coming home with me tonight.
Berkay'dır. Octane Heirloom'unu.
Estağfurullah.
Onun attığı donate'le e, Apex Pack aldık.
You are coming home with me tonight.
Ondan çıktı. Onu da belirteyim. Yani Rıza'yı Octane'siz bırakan adam diye tanırlar.
Şey zaten <chuckles> Evet, ben ben Rıza abinin yayınına ne zaman gitsem zaten bunun konusu geçiyor.
<laughs> Evet evet. E, full değilsin. Ha tamam.
Tamam, hazırım şimdi.
Başlattım. Yazdım mı demin? Yazmışım. Yok yazmadım. Ha yazdım yazdım üç iki.
Tamam.
Berkay benim I Q low biliyorsun, bana destek ol bu konuda.
Abi yok yok. Eee, daha Wingman oynamıyoruz.
<laughs> Tamam.
Şey
Şuradan göstereceksin. Gölgesi geldi çünkü.
Evet, evet. Nasıl?
Hayır.
Ona geçersen öldün. Eğer ona geçmeseydim ben de noscope denemeye devam edecektim. Baktım sadece silah değişikliği var. Ben de taradım öyle olunca.
Ben Ben de no scope denesem çok vuramayacak gibiydim ama.
Ama tek atma şansım var. Eğer sprey geçersek döveceğim çünkü.
Hemen.
Canın az olduğu için. O etikle oynuyorum yani.
Acaba ben Prowler'da mı hata yapıyorum?
Prowler mu var sende?
Hı hı.
Ya bilmiyorum, sen bilirsin. Karışmayayım.
Fazla vuruyor falan diye. Denedik bir şeyler ya. Hı.
Pathfinder'ın boyu uzun desek, şurada desek.
Şöyle.
Ama kayayı vurmasak.
A! O ne ya? Yanındaki kayadan ses geldi. A İşte abi.
Bak ben secondary'e geçmedim. <laughs>
İkimiz de no scope şey olunca, deneyince böyle oluyor.
Evet.
No scope, no scope.
<laughs> Ama şansım var.
Üçüncüyü vuran kazanıyor.
Şansım var sonuçta.
Yok yok, ben şu an çok mutluyum. No scope falan vuruyorum.
Valla evet vuruyorsun.
Hiç beklemediğim şeyler.
Hazır mısın?
Hazırım.
Here I come, back from the sky.
Ben hep bu taraftan bakıyorum. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Yine no scope attım, pardon.
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Yine yok yok. Bunun kaçışı yok zaten biliyorum. Görüşü digital'dan noktaya çevirecektim de.
Ha.
Hadi iki x yapayım. İzin var değil mi sight değiştirme?
Tabii tabii. Tabii ki. İstersen silah değiştir, hiç fark etmez. Başladığın silahla oynayacaksın diye bir şey yok.
Yok. Güzel ya, Prowler'la mutluyum.
Tamam.
Ben şu grapple'ı resetleyeyim. Tamam.
Tamam. Benim yedi saniye var herhalde, yeter.
A! Ben vurdum ha.
Yo, ben vurdum. Hadi bir tek at be.
Keşke. <chuckles> Abi ayıp değil mi?
<laughs> Değil değil.
Ah.
Ne oldu be?
Öyle yalan atarım bazen.
Server kapandı.
A! İnanılmaz.
Ne oluyor şu an?
Abi bir şey söyleyeceğim. Ya hayır ya, inanamıyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben
Valla anlamıyorum ya niye böyle.
Yani.
Neyse kaldığımız yerden devam ederiz. Hiç dert değil de neden yani, neden?
Gerçekten evren istemiyor galiba oynamamızı.
İstiyorsan sıfırdan başlayalım yani.
Yok yok, ı ıh.
altı iki miydi?
Yediremem ben kendime onu.
altı üç müydü?
Kaçtı? Ya ben üç vurmadım.
altı üçtü galiba ya.
Ben üç vurmadım. ikiydim. Sen kaçsan odur.
Tamam o zaman altı iki. Tamam altı iki. altı ikiden devam.
Tamam. Bir saniye.
Devam. Ha dur, ben oradaydım.
Aynen. Tamam.
Başlatıyorum.
Hazırım. Ya!
Ne oldu? Kraber yemedim, rahat ol. <laughs>
Onu Kraber yedim sandım işte. O çok kötüydü.
Yok işte yok. Fark ettim senin tepkinden Kraber yedin sandığını.
Yok. Yok yok. Yok. Onu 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 biz şey yapacağız.
Prefire'e çıkmıyorsun, böyle olmaz.
Fire, friends.
Ah!
<laughs> O pis gibi tutmadı galiba.
Ah!
Sen Kraber'ı pis mi yaptın?
Hayır, şey olmadı. Regis evet, register'lanmadı.
Ha. Hitrek ha. Tüh.
Vallahi sıktım, gitmedi. Tamam, bahaneye hiç lüzum yok.
<laughs> Bahane değil ya. Oyun maalesef bunu yapıyor bazen. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Başlattım.
Ben sanki her seferinde daha mı çok yeniliyorum? Bana mı öyle geliyor?
Hayır be.
Her V S'mizde daha çok eziliyorum gibi geliyor.
üç dört civar alıyorsun hep.
Hayır.
Vuramadım vuramadım, rahat ol. Helal be. İyi, çok istedim. Çok istedim.
Zaten o sayede aldım. Ben de üç kere falan missledim.
<laughs> Ama yine no scope attın galiba.
Evet, evet. Yine oldu. Vallahi iyi iyi öğrenmişim ha. Ben de beklemiyordum.
Yazdım mı ben? Yazdım değil mi? Yazdım, evet.
Hı, hazırım.
Başladım.
A! Ya doğru tahmin ettim de olmadı.
Oo, buraya yazdı. Ya Berkay niye duruyorsun ki? Neden duruyorsun yani?
Eee, işte bazen kötü oynamak da işe yarayan şeyler abi biliyorsun.
Bir Grappler Rush geliyor galiba. Estağfurullah. Berkay vuramıyorum.
A! Abi vuracaksın şimdi, hazır ol.
Tamam, tek atmam lazım çünkü ben bir tane yedim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Bekliyorum. Şuradan bir kafa bekliyorum.
Hazırsan geliyor.
E, öldüm ben. Bir mermi değsin bari. Tamam, değdirdim, öldürebilirsin artık.
Mermim kalmadı ki.
Söz mü diyorsun?
Olmaz böyle şey.
O zaman bir no scope at atayım ya ben. Başka çarem yok çünkü.
Yoksa rüya mı? Ah!
Attım.
Ah!
Attım.
Ah! Kulağımdan at aldım. Ah!
<laughs>
Abi demiştik ya Pathfinder'ın kulağı var mı? Varmış.
Var var.
Kulağımdan yedim.
Var.
Varmış.
Pardon, sekiz üç oldu. Berkay çok şanslıydım ya, kusura bakma.
Vallahi varmış.
Vallahi şanslıydım.
Kulağımdan vuruldum.
Böyle iğne deliğine no scope attım. Pardon.
Bir bir saniye ben silah değiştirmek istiyorum.
Tamam.
Tamam hazırım. Ya o!
Ay o nasıl bir hit ya.
Jump shot mı?
Pardon. Evet maalesef.
Ya ama jump shot'lar <unintelligible> Yeme bunları yememem lazım.
Peacekeeper ha? <laughs> Berkay sen o günkü yayında yoktun değil mi? Son yayındaki Kraber maçında. üç K hasar vurdum.
Ha, evet.
sıfır kill. Onu YouTube'a atacağım ya.
O bahsettiğiniz evet.
Hatta önce onu atarım büyük ihtimal.
Düştüysen kalkar.
Onu insanlar izlemiş olur, sonra bunu görmüş olacaklar. Benim iki mermim var. Yeter mi? Bence yeter.
Vallahi sana yeterdi abi. Bana şu an dokuz mermi de yetmez. Aha. Bakınız görmedim bile.
<laughs>
I am taking fire.
Kusura bakma, mermi bitti. Hayır, vuramadım. Berkay üç yüz birim çok kötü.
I got you, friend.
Aşırı kötü.
Ben sana diyorum ya abi. Klasik Türk. Yani dokuz üç oldu ya, o yüzden vuruyorum şu an.
<laughs> Hadi bakalım. Bir comeback geliyor mu be?
Ay ne güzel olur.
Çok çok mutlu olurum var ya. Ciddi diyorum, çok mutlu olurum.
Tamam, benim sekiz mermim var.
Yeter herhalde yani.
Gerek yok. Aynen.
Zaten tek yiyeceğim için.
Aynen.
Yeter. Allah, yanlışlıkla attım buna.
I have come to save the day.
Neyse, dert değil.
A! Vallahi son son skoru headshot yiyordum.
Yok yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hii.
Böyle hızlı oynayacağım Berkay, kusura bakma.
Tamam. A! Vallahi oldu. Ya.
<laughs>
Yine vurdum ya. Yine vurdum. Ama işte abi arada şey farkı var. Yani
Yılların Kraber'ı.
dört bin saatlik Kraber var. Bir de bin saatlik Kraber var.
Yok. Kraber'ım benim iki yüz üç yüz saat falandır. iki bin beş yüz saat civarı oyun oynadım. Onun ne kadarında Kraber kullanmışımdır ki?
Hiç doğru çıkmıyor.
Evet, çıkmıyor.
Ama yani yine oyun tecrübesi. O yüzden saygı duydum.
<laughs> Yaşıma saygı değil mi? Yaşıma hürmeten.
Evet evet. O zaten. Şimdi.
Evet. Şimdi sen seçiyorsun. Misafir olduğun için. Gerçi senin kanalda da e, video yayınlanacağı için ben de sana misafirim.
İşte bu Lifeline da onun ona binaen olsun.
Ha tamam. Silahı ben mi seçiyorum peki?
Ee, o nasıl olacak? Tamam.
Sen seç ya silahı da. Sen seç, sen seç.
Bence bunu da ortak belirleyelim.
Tamam, ne olsun? İstersen peace yapalım. Senin iyi olduğun bir silah.
Sanmıyorum ama.
Aldım peace hadi.
<chuckles> Tamam hadi.
Tek peace. Bu da beşte biter biliyorsun.
Aynen.
Çünkü elektrik gitmeden falan bitirelim şu videoyu.
Evet evet yani artık
<laughs> Çünkü bir şeyler olacak, hani yıldırım düşebilir. sekizinci kattayız ama sel basabilir.
beş sıfır yenileyim de abi yıldırım falan olur bir şeyler.
<laughs>
Ben beş sıfır yenileyim, video çıksın, razıyım şu an.
Öyle mi? Tamam. O zaman Lifeline'e geçtim.
Evet evet.
Başlattım.
Tamamdır.
Berkay sen dövüyorsun ama bu silahla böyle olmaz.
Yok yok abi biraz sonra. Galiba sezon birde sen çok çok fazla çok şeyi hayır, çok hop-up'ı bulamamış olabilir misin?
Oynadım, çok oynadım da. Ne yapmış olabilirim anlamadım.
Ee, choke hop-up'ı var ya.
Ha ha aynen aynen. Ee, çok kullanmıyordum ben onu. Onsuz kullanıyordum.
Onsuz daha tatlı ya.
Ama Peacekeeper çok kullandım.
Ana. Aa. Aa.
Ay aldım.
Vurabilir miyim?
<laughs> Sanırım vurabilirsin.
İzin var mı?
<laughs> Var var. Olmaz mı? bir sıfır.
Hü.
Ne oldu? Yer mi değiş? Ha doğru, ben oradaydım değil mi? Benim I Q yine gitti. Yardım et.
Yok yok ona hü'lemedim ya.
<laughs>
Hem Lifeline hem Peacekeeper'la yeniliyor olmaya hü hü'ledim.
Ama çok alçak lan bu hakikaten.
Çok hü.
Net boyu kısa.
Bayağı kısa ya. Onu ben Pathfinder'dan buna geçtiğim zaman kutuları açamayınca anlıyorum.
Bin lira aşağıdan bakıyorsun değil mi?
Evet evet.
Ya hayır.
Neredesin?
Bu kadar böyle bir mesafeden mi oynayacağız abi Peacekeeper'ı?
Aa, çok var ya, bu sniper gibi bir şey. İyi vurdum ha, yüz yirmi vurdum.
Ya hayır. Evet. Güzel yenildim ama.
Galiba öldürdüm ya. Emin değilim ama.
Evet evet. Hayır.
<laughs> Beklemiyor muydun?
Ya zamanlamaya bak, reload atıyordum. Bekledim, bekledim, bekledim.
Ben çoktan attım.
Bekledim, bekledim, bekledim. Reload atarken geldim.
Hazır mısın?
Hazırım. Bir daha, bir saniye ben şu diğerini atayım.
Tamam.
Tamam. Hazırım.
Pislik yükleniyor.
Viu, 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 viu. Aa.
<laughs> Ulan o kadar pislik yaptım, vuramadım ya bir de üstüne. Oy çok vurdum be. Niye öyle oldu?
O fake'ti galiba üstteki.
Evet evet. Biraz.
Ya şaka mı?
Çok vurdum ya Berkay.
Ben vuramıyorum, yok.
Azıcık flick oldu bu son vuruş. Berkay heyecan var mı? Çünkü V S attım genelde heyecan oluyor diyor.
Normal heyecan var. Hiç bahaneye gerek yok. Ama şey, eee, bir de şey var, tecrübe. Tamam. Vazgeçtim.
<laughs>
Bahaneye gerek yok değil mi?
Yok yok bahane. Hiç öyle algılamıyorum valla. Bir el ayak titremesi falan var mı? Çünkü onu diyenler oldu V S'de de.
I ıh.
Elim titriyor abi oynayamıyorum falan diye.
El ayak titremesi değil de yenersem ne olur?
Yenersen çok mutlu olurum.
Falan.
Çok net söylüyorum, mutlu olurum. Neredesin acaba?
Seni mutlu etmeye çalışayım mı abi?
Olur.
A! O ne? Sıktım.
Berkay beş mi vurdum ben? Oy gel öldür ya. Ben bir drone attım buraya. <laughs>
<chuckles> Merhaba.
Saldım var ya. <laughs> üç bir. Adam yenersen mutlu olur musun? O zaman yeneyim dedi ve öldürdü. Hadi bakalım.
Saniye. Tamamen mutlu etme amaçlı şey yapacağım, uğraşacağım.
Şimdiye kadar. Tamam. Olabildiğine try hard böyle.
Tamam.
Böyle yenmeye gelmişsin Berkay meğersem. Kimsenin haberi yokmuş ama.
O ama Ya hayır, saklandım ben onu.
Yo yo vurdum valla.
A! Ayıp.
<laughs>
Gerçekten ayıp.
Aa yumruğa geçtim. <laughs>
He he.
Vay arkadaş. üç iki.
Bir saniye. Ben bunun şeyinden daha çok keyif aldığımı fark ettim ama.
Deyinden.
Çoksuz.
Çoksuz mu? Evet evet.
Sezon bir versiyonundan.
Daha seri vuruyor bence.
O yüzden çok şey yapmaya gerek yok. Mantık aramaya.
Bak o kadar charge'ladım, yirmi iki vurdu.
Bu kadar charge'ını vuramadım. Berkay ne yapıyorsun ya?
Abi biraz sinirlenmiş olabilirim.
Hakikaten sinirlenecek hiçbir şey yok.
I'm down.
Eğlenmelik oynuyoruz Berkay, sakin.
Enemy down.
Aa.
Yok abi bak ne dedim?
I got you.
Mutlu etmeye çalışıyorum
Shield up.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
seni. Ciddi ciddi. Onun için uğraşıyorum.
Sen ben kaybedersem üzüleceğim falan mı sanıyordun ya hakikaten?
Hayır. Yok abi öyle bir şey.
Oğlum kimse yenmedi ve böyle çok saçma yorumlar geliyor Berkay.
Breathe easy.
O yüzden yenilmeyi
Eee
I'm coming in.
hakikaten istiyorum.
Yok şöyle diyeyim. Eee, gerçekten eğlenmek için oynuyordum. Biraz tryhard oynayayım dedim sadece.
Hmm, tamam. Güzel güzel. Ben bundan daha çok keyif alıyorum bu arada.
Aradaki fark öyle oldu. Tamam.
Yazdım mı ben onu? üç üç oldu, evet yazdım.
Aynen üç üç aynen. Hımm.
I'm spotted. Taking fire.
Müsaadenle reload yapabilir miyim? on bir vurdu. on bir vurdu.
Enemy down.
A, Mastiff'in yeni hâli.
Şu mesafeden on biri vurdu ya.
Healing ya. Health drone if you need it.
A
Vay, bir de drone falan atılıyor. Oo, dalga geçilmeye başlandı artık.
Yok, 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 yok. I ıh, I ıh.
<laughs>
Bir saniye korktum. Yok.
Breathe easy. I'm coming in.
I ıh. Bu Ahmet abinin ciddi şeyi sesi.
Yo yo hayır değil. Vallahi değil.
Korkuttu. A! Bak hiç vuramadım gördün mü? Nazar değdi.
Listen up, I'm getting shot at.
Evet. Vallahi nazar değdi.
Bana drone mu attın sen?
Enemy down. Setting shield.
<laughs>
<laughs> A Eee, şu Evo Shield'ın hani kırmızı Evo Shield'ın patlama efekti var ya.
Ne dedin sen? Ha biliyorum o bug'ı. O geçmiyor bildiğim kadarıyla. İstersen lobiye dönüp geri gelelim.
Şeyi kırmızı shield'ı alınca düzeldi galiba. Yo. Tamam çok sorun etmez bu beni ya. Sadece ufak tefek böyle şeyler yapıyor.
Tamam dört dört son round. Ama yenilirsen de bende kırmızı efektler vardı. Ondan yenildim.
Yok yok.
<laughs> Eğer sen yenersen ben derim. Sende değişik bir efekt vardı, ondan dolayı vuramadım derim yani.
Değişik efekt sayesinde kazanmış olmayı bu arada isterim.
Dur altı mermi yetmeyebilir ya, bir saniye.
Geldim.
Dur dur.
Ben yenisini aldım zaten. Kaldırılırken gittim karakter değiştirdim.
O zaman başlatıyorum.
Hazırım. Ters başladık bu sefer ama.
Aa, bir dakika. Ha tamam.
I never quit.
Ya değişmiş olsun ya.
Remember that.
Son round Berkay. Yenen ya alan kazanıyor. Alan yeniyor.
Öyle mi oluyor?
Aha.
A! Ya hayır. Kesin yenildim.
Listen up, I'm getting shot at.
Çok vurdum be. Hayır.
Ya eline sağlık. Çok iyiydi. Harbi çok keyif aldım.
Oy.
Keşke en başından beri... Dur dur. Hayır. Tamam dur, ben halledeceğim bunu.
Ha.
Ee, finisher'ını en sevdiğin karaktere geçip... Ha tamam. Şimdi beni öldürebilir misin sana zahmet?
Bir saniye. Gerçekten finisher'ını en sevdiğim karaktere geçtim.
Teşekkür ederim. Evet. O zaman eline sağlık.
Abi senin de eline sağlık.
<laughs>
Saygımı verdim.
Böyle tabla gibi Peacekeeper koltuğumun altına soktu böyle.
Silahını İşte şey, say saygıdan ötürü o.
<laughs> Aa, eyvallah, teşekkür ederim. Ben de böyle saygısız gibi üstünde oturuyorum değil mi Gibraltar'la?
Ya hayır, keşke bende de olsaydı.
<laughs> Yapmadım ama onu, yapmadım.
O çok güzel o.
Şu her şey serbestte yapmadım onu.
Bende yok o. Keşke olsaydı.
<laughs> Berkaycığım eline koluna sağlık.
Abi senin de eline sağlık. Teşekkür ederim.
Ben elektrikler kesilmeden veya bir doğal afet yaşanmadan videoyu kapatmak istiyorum.
Çok güzeldi. Evet, evet, ben de.
<laughs> Arkadaşlar Berkay'ın kanalını da açıklama kısmına ekledim.
<unintelligible>
Ona da bakarsanız.
Aynı bir ve biri benim tarafımdan izlemek isteyen varsa.
Evet evet, özellikle Peacekeeper kısmını izleyin Berkay'dan. Nasıl oynanırmış.
<chuckles> Ya hayır.
<laughs> Ben öğrendim, umarım siz de öğrenirsiniz yani.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok üzüldüm şu an.
<laughs> Yok yok. Gayet içten söylüyorum. O zaman kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.